Defne Su ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun anneciğim? Sen oyun oynuyorsun.
Ve sen, sen oynayacak mısın? Hop.
O ne annem?
İnsan.
Taş. Defne taşlara bakıyor. Defne arkadaşlarına merhaba der misin?
Çok bunlar anne.
Defne taş taşıyor. Bakalım aklında yine ne var Defne'nin?
Hop.
Şimdi ne oynuyorsun anneciğim? Arkadaşlarına anlatır mısın?
Anne, ben anneyim.
Sen annesin. Evet. Ben çocuk mu oldum?
Hı hı.
Peki şimdi sen o taşlarla ne yapıyorsun kızım?
Ev
Ev süpürüyorsun. Kim batırmış evi Defne?
Ada.
Adamı batırmış.
Evet. Ada gelmiş.
Sen de ev süpürüyorsun.
Tamam. Gelebilirsin kızım.
Gelebilirim anneciğim.
Eve gir. Eve girsene.
Eve girdim.
Bakın.
O ne? Aa, farklı bir taş.
Gel.
Defne taşlarla oynamayı çok seviyor.
Onun ismini söyleyeyim mi?
Aslında Defne bugün yine
Taşın ismini söyleyeyim. Cam taş.
cam taş mı? Defne bugün yine Dük'ü doyurmaya geldi. Değil mi anneciğim?
Evet.
Dük'e bakmaya geldik. Dük'e bakmadan önce biraz evcilik oynamak istedi.
Evet. Bir tane oldu. Taş getirin.
Birazcık daha taş getir anneciğim hadi bize. Burada kuşlarımıza bakıyoruz. Defne taş topluyor.
Çok topluyorum.
Doçka orada.
Başka ayağımızı.
Defne sürekli taş taşıyor buraya.
Evet. Arkadaşlar ayağım oldu.
Defne yine nereye? Defne Doçka'yı gördün mü? Uyumuş.
İki elimle böyle.
Defne şimdi birazdan Dük'e bakmaya çıkacak. Dük! Oğlum.
Baba baba bir kapıyı açtı.
Defne ile Ada Dük'ün yanına geldiler.
Olur o. Bir. Olur yok.
Defne, Dük seni özlemiş mi kızım? Dük. Oluş oluş. Defne, Dük'ü özledin mi kızım? Yavaş yavaş Defne Dük'ün yanına gidiyor. Dük su içti.
Bana hiç bırakmam. Değil mi?
Efendim?
Ben bunu hiç bırakmam yerine.
Hiç bırakmazsın anneciğim. Dük senin köpeğin.
Ben burada kalmak istiyorum.
O zaman siz bugün Dük'le birlikte mi yatacaksınız?
Evet.
Burada mı kalacaksın?
Bir
Ne oldu Defne?
sevmek. Ben ne diyorum sen? Sen ne diyorsun? Aa! Ne diyor?
Ne diyor bu oğluş?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Bak ben mi söyleyeceğim? Sen mi?
Dük. Defne, Dük seni çok özlemiş kızım. Hep yalıyor seni Dük. Defne, Dük'ü geri eve götürelim mi?
Evet.
İstiyor musun? Ama bu artık çok büyüdü anneciğim.
Nasıl indirdi babam? Çıkardı.
Baban kucağında çıkardı Dük'ü buraya. Arkadaşlarına anlatsana bir şimdi çıkardı, babam nasıl çıkardı dedin, arkadaşlarım merak ediyor. Dük nerede anneciğim? Dük bizim terasta kalıyor değil mi? Dük'ü eve mi götürelim? Dük artık çok büyüdü ama sığmaz ki eve. O zaman Dük senin odanda kalsın mı? Olur mu?
Ben tavşan, evet.
Hı.
Tavşan.
Defne, arkadaşlara bu meyveli maden suları çok seviyor. Sizler de seviyor musunuz? Anneciğim yavaş iç. Dük nereye gitti? Defne, Dük nerede? Seslen kızım Dük'e. Dük. Dük.
Baba bitirdim.
Dük.
Oy. Ben şu terliğimi
Ne oldu terliğin anneciğim?
Oğlum yapma bir.
Oğlum ya.
Hayır. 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 Unutmayın. Bye bye.
Ne yapıyorsunuz? Hadi çıkın oradan. Çıkın. Koyun onları. Defne ile Ada yaramazlık yapıyorlar. Sen ne oldun Ada? Cadı bebe. Defne. Sen ne yapıyorsun? Defne kalemleri çok sevdiği için kalem yokluyor. Defne ne yapıyorsun? Kapattın mı? Hadi gelin. Ne buldun? Bant buldun. Ada sen ne buldun? Ada yüzünü boyuyor. Ada ne oldun sen? Ada. Defne hayır. Kendi yaptıklarına kendileri korkuyorlar ve inemeyecekler şimdi. Hadi inin. Ada cadı bebe oldu. Defne oyuna... Sen de mi cadı bebesin? Ada cadı bebeden babaya döndü. Defne ne yapıyorsun? O ne? Ha? Defne su. Koy anneciğim yerine. Tamam koy buraya. Okullar kapandı, baban seni işe mi alacak? Koy kızım onları. Siz ne kadar yaramazsınız ya.